Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. Şimdi bu videomuzda ne olacak? Daha önce Onur arkadaşım da biliyorsunuz e, videolar çekmiştik. Şu an aracı seksen yedi bin kilometreye geldi.
Oldu. Evet.
E, Tesla aldığınız zaman bu e, Türkiye ortalamasında da e, yaklaşık on beş on dört bin kilometrelerdeymiş sanırım. Yani altı seneye falan tekabül ediyor. Artık doksan bine dayandın zaten. Bu hafta doksan bin olur muhtemelen.
Evet. Aynen olur.
Yani doksan bin kilometre boyunca yaklaşık e, altı yıllık e, bir kullanıcı deneyimi gibi aslında biz onu değerlendireceğiz.
Hı hı.
Aracın içerisinde herhangi bir deformasyon var mı yok mu? Tesla aldınız, altı yıl sonra başınıza neler gelebilir? Aracın içerisinde veya altı yıl sonra demeyeyim de doksan bin kilometre sonra başınıza neler gelebilir? Bu araba ne arızalar açtı sana? Ee, sana sıkıntı yarattı mı? Daha önce videoları izleyenler biliyor zaten. İşte B M W kullandınız, illallah ediyordum.
Evet.
Yakıt masrafından diyorsun.
Aynen.
Tabii bunda da bir vergi dezavantajımız mevcut. Ona rağmen e, nedir senin araçla ilgili görüşlerin? Ekstraları yaptın. Onlarla alakalı da birkaç e, fikir alacağız senden.
Evet.
Şimdi istersen kısaca bir e, kendini tanıt. Araç kaç bin kilometrede?
Hı.
Öncelikle istersen soru cevap şeklinde gidelim. Araçla ilgili herhangi bir problem yaşadın mı, yaşamadın mı? İlk önce bir kendini tanıt bakalım Onur bize.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, daha önce video çekmiştik zaten. iki üç videomuz olmuştu. Test videoları vesaire. Şimdi araç e, seksen yedi binde oldu. Ekstralar var araçta, bir iki ufak şeyler. Onlardan bahsedelim biraz. Soru cevap şeklinde gidelim abi.
Aslında evet.
Aynen.
Şimdi araç seksen yedi bin kilometreye geldi.
Sen
Tabii ki bu aracın sen bakımını e, bildiğim kadarıyla yaptırdın.
evet.
E, bakım kaç bin kilometre yaptırdın? Bakıma girdiğin zaman ilgi alaka nasıldı? E, randevu mu alıp mı gidiyorsun? Hani ilk önce istersen e, teknik kısmından başlayalım işte.
Tabii şöyle, e, ilk önce randevu aldım abi. Yaklaşık araç o zaman e, yetmiş bine iki üç bin kilometre vardı.
yetmiş bine kadar hiç bakıma girmedin mi?
Daha önce gittim. E, bir işte kırk binde vesaireyken işte aracın bir yerinde bir şey var mı vesaire, hani araçta bir sorun gözüküyor mu?
Evet. Hı hı.
Onun için gitmiştim. Ama araçta problem yoktu. E, o yüzden. Normalde bir buçuk senede bir galiba değişiyor bu hava filtresi.
Ara filtresi kırk binde bir.
Aynen.
Peki kırk binde gittiğin zaman o gittim dedin ya, herhangi bir arıza için mi gittin yoksa polen filtresi değişimi yapıldı mı?
Aynen. Evet. Hayır hayır hayır. Genel olarak bir bakım için abi.
Ya sen sadece istedin.
Ha.
Evet.
Evet evet. Zaten daha zamanı var demişler daha filtresi içinde.
Hı hı.
İşte yaklaşık yetmiş bin civarı, altmış beş yetmiş bin arası ben değiştirdim onu.
Evet.
Onun maliyeti de zaten iki bin dört yüz lira gibi bir rakam abi.
Evet.
İlgi alakaları zaten çok iyi. Ee, Otomol'de biliyorsunuz. Ben oraya gittim servis abi.
Ha, oradaki servis, evet.
Evet evet.
Aha.
Merter'e gitmiştim. Ee, oraya gittim. İlgi alakaları gayet iyiydi. Ee, onun haricinde bir problem çıkmadı araçta zaten.
Araçta herhangi bir uyarı falan mı çıktı yoksa sen kendi e, talebinle mi gittin?
Hiç yok yok. Hiç bu uyarı çıkmadı abi.
Evet.
Şöyle hani genel merak ettiğim için, şimdi normal araçlarda bakıma alıştığımız için hani buna ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Hani ne olur ne olmaz diye bir baktırmak istedik ama zaten hiç problem çıkmadı.
Sadece anladığım kadarıyla altmış beş yani yetmiş bin kilometreler civarında gittiğinde sadece bir e, bizim o polen filtresini değiştiriyorlar.
Evet.
İçten yanmalı araçlara alıştığımız için polen filtresi, hava filtresi vesaire zaten izleyicilerimiz ne demek istediğimizi bizim çok gayet iyi anlıyorlar.
Aynen. Anlıyorlar. Aynen.
Bir de içinde şu ön göğüste bir e, karbon filtremiz var. O sanırım değişmedi sizde, doğru mu?
Evet. Yok, daha değişmedi.
Sende değişmedi.
Evet.
Sadece normal bir e, o polen filtresini değiştirdiler.
Aynen.
Peki ekstra bir e, sana tavsiyede bulundular mı? İşte aracınızın akü durumu veya işte e, batarya du- durumu vesaire gibilerinden bir tavsiyede bulundular mı?
Hı hı.
Veya aracı atıyorum yani lifte çıkarıp mı bakıyorlar? Nasıl acaba oradaki e, süreç nasıl? Servise kayıt açıyorsun. Oraya gittiğin zaman hangi adımlardan geçiyor acaba araç?
Şöyle abi, e, servis paketi açtığınızda yaklaşık zaten hani çok aşırı yoğunluk olmuyor. iki üç gün sonraya veriyor. E, ben iki gün sonra gitmiştim. Gittiğimde zaten aracınızı bırakıyorsunuz otoparka. Direkt servis moduna alıyor onlar, kendisi götürüyor. İşlem yaklaşık iki saat civarı sürdü ama ben dedim ki hani aracın her şeyine bakalım, bir problem varsa sizin gördüğünüz onu da e, değiştiririz vesaire dedim.
Hmm. Evet.
Ama hiç problem çıkmadı. O da işte yaklaşık ben üç üç buçuk saat sürdü. Hani her şeyi kontrol ettikleri için herhalde.
Kontrol edildi.
Ee, öyle bir süreç işliyor abi. Ee, ondan sonra maliyet zaten dediğim gibi cüzi bir rakam, iki bin dört yüz lira.
Peki e, sen harici e, ekstra olarak bir şeyler istedin. Onlar sana ekstra bir maliyet çıkardılar mı yoksa standart bir e, şey mi bu? E, standart bir fiyat içerisinde mi acaba?
Hayır hayır, ekstra bir maliyet yok abi.
Şirketten olsun, bizden olsun dediler.
Aynen.
Biz seni tanıyoruz Onur <laughs> dediler.
<laughs> Aynen. <laughs> Elim, elim, Elon Musk'ın şeyi iyiydi.
Videolarını izliyoruz. Elon Musk'la senin bir şeyliğin var zaten ya.
İnşallah olacak abi.
Aynen. Gözlüklerin şeyini veriyor musun? Zekatını falan veriyor musun gözlükleri?
<laughs> Veriyoruz abi.
<laughs> Veriyor musun?
<laughs>
Tamam, o zaman sıkıntı yok. Peki. E, can alıcı soruya gelelim.
Buyur abi.
Araç artık doksan bin kabul edelim. doksan bin kilometreye kadar geldi.
Ederim. Hı hı.
Bu araçla ilgili herhangi bir problem, yolda kalma, arıza, ekran donması, kapanması ne yaşadın?
Hiçbir problem yaşamadım abi.
Hiç yaşamadın.
Evet. Hiç problem yaşamadım.
Hiç sıfır mı?
Sıfır abi. Sadece e, onun haricinde değiştirdiğim şeyi söyleyeyim size.
Heh, evet.
Silecekleri değiştirdim.
Ha, ben de bir şey söyleyeceğim sana ya, silecekleri değiş.
Yeni. <laughs> O kadar, o kadar abi.
Evet.
<laughs> Onun haricinde yani e, bugüne kadar hiç şu sorunu yaşadım diyebileceğim bir sorun olmadı abi.
Hiç problem yok. Mesela bende bir defa şey olmuştu.
Yok, aynen.
Ekran böyle bir e, kapandı, sonra kendine gelmişti. Ekran donması dahi hiçbir şey yaşamadın yani.
Yok, hayır abi. Hiçbir sorun yaşamadım.
Maşallah diyelim o zaman. Ya zaten e, Tesla biliyorsunuz e, yazılımıyla hani sorunsuzluğuyla biliniyor. E, on yıllık bir firma.
Evet, aynen.
Tabii şimdi e, ben Togg'da kullandım. E, bazı arkadaşlar mesela ben de kıyaslama yapıyordum. İşte Togg'un şurası takılıyor vesaire.
Hı hı.
Togg daha işte birkaç yıllık bir firma. Araç aynen daha çok yeni.
Daha çok yeni abi. Hı hı.
Hani bu tip e, sorunları e, olacaktır.
İlla ki.
Tesla'da da hiç problem yaşamayan var mı derseniz hiç problem yaşamayan da var. Tesla alıp bizim e, ilk mesela Model Y'ler geldiğinde ilk performansı alıp alıp arkadaş e, yolda kalan insan var mesela Denizli'den.
Evet.
İki A M R H verdiler vesaire, bir aylık bir e, süreç geçmişti.
Evet. Hı hı.
Yani sorunsuz araba yok ama Tesla'lar yazılım konusunda gerçekten iyiler yani.
Yok ama
Ben de herhangi bir problem yaşamadım.
evet.
Tabii e, <coughs> şöyle problem yaşamadım derken yazılımsal tarafta herhangi bir problem yaşamadım. Tabii benim aracın ön amortisörü garantiden değişti.
Hı hı.
İşte önde bir salıncak tarzı bir şey var. Orada bir parça var. Onun da videoları var zaten.
Evet. Hı hı.
E, o garantiden değişti. Garanti e, kısmında da Tesla gerçekten iyi. Ama ne var?
Evet.
İşte içteki trim sesleri vesaire biraz can sıkıyor mu? Evet. Araç biraz sert mi?
Evet. O
Evet. Koltuklar Togg kadar rahat değil. Evet. Ama şimdi senin aracı da bakacağım. Şimdi doksan bine gelmiş bir araçta e, az bir kilometre değil.
hı hı.
Evet, bu tip araçlar için çok kilometre de değil aslında baktığın zaman ama herhangi bir deformasyon vesaire aracın içinde var mı?
Evet. Evet.
Yani senin canını sıkan herhangi bir trim sesi var mı araçta?
Ya şöyle abi, trim sesi ufak, evet illaki var. Çünkü araçta ses yok. Yani onu aslında şöyle nitelendirelim abi. Bütün araçlarda aslında bu sesler var.
Var.
Ama bu araçta ses olmadığı için biz onu çok fazla duyuyoruz. Hani kulağı rahatsız edebiliyor.
Doğru diyorsun aslında. Evet. Evet.
Ama hani şey, hani böyle çok takmadığınız sürece onu e, çok rahatsız edeceğini düşünmüyorum ben. Zaten aracın yok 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 abi.
Öyle ekstra bir durum yok. Lakırtı lukurtu herhangi bir şey yok.
Zaten aracın ses sistemi güzel. Ses fullleyip <laughs> gidebilirsin.
Değil mi? Sesi açıp aynen biraz sesi açıyoruz, ondan sonra yola devam ederiz.
Aynen. Aynen. Evet.
Peki doksan bin kilometrelik kullanım deneyimi olarak hani bize şunu diyebilir misin abi?
Hı hı.
Tesla'nın ben en çok şu yönünü sevmiyorum. En çok şu yönünü seviyorum. Yani bize bir iki sevmediğin, iki, iki veya üç tane de sevdiğin yönlerine bahseder misin yani?
Hı hı.
Çünkü Tesla hani S R alacak arkadaşlar var veya S R kullanan arkadaşlar var.
Hı hı.
Sonuçta aynı araba, birebir aynı araba.
Evet, evet, aynen.
İşte sadece onlar e, biraz kameraları, işletim sistemi demeyeyim de bilgisayarı hardware e, dörtle geliyor.
Evet. Gücü biraz kısılmış.
E, aynen e, işte gücü biraz kısalmış. Bizim batarya paketimiz daha büyük.
Hı hı.
Maalesef bununla orantılı vergi dezavantajımız var.
Evet.
Ama araç aynı araç. Yürüyeni vesairesi hemen hemen aynı araç yani.
Tabii tabii, aynen. Aynen.
Yani sevdiğim ve sevmediğim birkaç yönünü bize e, şeffaf bir şekilde bahseder misin?
Abi şöyle, sevdiğim yönü e, ilk başta tasarrufu derim tabii ki.
Evet.
E, Çünkü hani normal araçlara kıyas olarak ben bununla şu an evde şarj yapıyorum. E, yirmi iki kilovatla yaklaşık on bir alıyor Tesla zaten.
on bir alıyor, evet.
A- Aynen.
Hı hı.
E, onun abi yaklaşık yedi sekiz saatte fulleniyor.
Evet.
Yani yüzde üç ile yüzde iki ile taktığım oldu. yedi sekiz saatte fulleniyor.
Sabaha kadar full alıyorsun zaten.
Aynen. Full alıyorum.
O rahatlığı var evde şarj etmenin.
Aynen. Onun maliyeti de hesap.
Falan değişti. Hadi iki yüze yuvarlaya.
Aynen.
iki yüz elli de hadi.
Aynen. Ya iki yüz elli de olsa çok gayet şey yani, maliyetsiz.
Hadi iki yüz elli de. Aynen. iki yüz elli de. Aynen öyle. iki yüz elli de. Aynen öyle.
Sevdiğim ikinci yönü hız diyebilirim abi. Beygir olarak.
Sen zaten sürekli standartta kullanıyorsun.
Evet. <laughs> Hız olarak.
O arada o tuşa bas da küflenmesin yani o standart var. Sakin mod.
Açılmıyor abi artık o.
Açılmıyor mu?
<laughs> Yok.
<laughs>
O yönü var abi sevdiğim.
Evet.
Sevmediğim yön derseniz, yani sevmediğim, beni çok rahatsız eden bir şey yok. Ama az önce konuştuğumuz gibi mesela araçta ses olmayıp işte trim sesleri olması ya da E, bozuk yollardan geçerken o sesi almanız insanı rahatsız edebilir.
Evet.
Ama hani beni çok rahatsız ediyor mu? Etmiyor. İşte aracın, yani şöyle söyleyeyim size. E, bir şey artıları eksileri kapatır ya abi.
Evet.
Onun gibi bir şey. Sevmediğim yönü yok benim yani.
Yok diyorsun yani.
Evet, yok.
Ben araca her türlü alıştım diyorsun.
Yok.
Bir ara satılığa koydun, sonra vazgeçtin.
Evet.
Sanırım yerine koyacak bir şey bulamadığın için vazgeçtin anladığım kadarıyla.
Abi yerine yenisini koyacaktım.
Evet.
Ee, o da ne zaman gelip gelecek belli olmadığı için böyle bir arapta kaldık, vazgeçtik.
Evet. Ee, evet, Juniper'la alakalı e, işte Mayıs Haziran gibi ön siparişlerin açılacağı.
Evet.
Tabii bu e, şey süreci var işte kırk beş gün içerisinde artık bir kanunen bir şey yasa e, olarak aracı siparişe verdiniz. Biz mesela dört ay beklemiştik. kırk beş gün içerisinde aracın size teslim ediliyor olması gerek.
Evet. Evet.
Ondan dolayı da sanırım Mayıs Haziran gibi e, siparişleriniz açılsa Temmuz Ağustos en geç e, Juniper'ı Türkiye yollarında görürüz diye düşünüyorum.
Aynen. Büyük ihtimal.
Evet, senin de kendi zevkine göre araçta yapmış olduğun birkaç e, detay var.
Evet. Yaş. Hı hı.
Onları çünkü diğer videolarda sormuşlardı.
Evet.
İstersen hemen üstünden hızlıca geçelim Onur.
Tabii. Ya araç çok sade duruyor. Ben çok sade durması sevmiyorum abi. Ekstra olarak eee, bunu yaptım. Eee, o önü gayet bayağı bir değiştiriyor.
Bunu nereden almıştın? Aldığın yerlerde söyleyebilir misin?
Onu bize ulaşıp abi ben yardımcı olurum kendilerine.
Ha tamam. Tamam, videoda e, şimdi reklam olmasın diye anladığım kadarıyla tamam, sıkıntı yok.
Video yorumlar falan yazarsa. Evet. <laughs> Aynen. Ee, ekstra bu var abi. Küçük Tesla logoları yaptım ben ekstra olarak. Ee, ayna kapağını karbon e, kaplattık. Onun haricinde kapı kolları karbon.
Kapı kolları.
Evet. İç mekana sonra gelelim dışarıdan sonra.
Evet.
Ee, burada karbon bir rüzgarlık panjur mu diyelim.
Evet, karbon görünümlü.
Evet. Yine arkada abi karbon spoilerımız var.
Spoiler'ımız. Sen spoiler'ı sanırım ikinciye aldın. Ee, üstünde bir tane vardı, bunu değiştirdin mi?
Evet, değiştirdim.
Tamam.
Yani ikinciyi aldı. Bu biraz daha genişi.
Evet.
E, bir de Pleo logomuz var. Bu ekstra beş yüz on beygir katıyor.
beş yüz on beygir mi katıyor?
<laughs>
<laughs> Araba bin, bin beygir olduruyorsun. E, lastikleri sanırım kaç binde değiştirdin?
Evet. Lastikleri yeni değiştirdim. Şöyle abi, ben elli binde e, ilk lastiği değiştirmiştim. Yine Hankook almıştım. Araç seksen beş bin oldu. Yaklaşık üç bin kilometre önce yani. E, bu sefer Continental tercih ettim. E, çünkü daha e, böyle e, iyi bir lastik galiba abi.
Evet.
Aynen. Üstünde Hankook vardı. Daha önce değiştirmemiştim ama bu sefer bunu tercih ettim.
Evet. İlk orijinal lastikleri kaç bin kilometre gitti?
elli bin gitti abi.
elli bin.
Evet.
Sonra otuz bin tekrar üstündekileri koydun.
Evet. Evet.
Değil mi?
Aynen.
Evet, diğer videoda o lastikleri hatırlıyorum, yeni koymuştun.
Aynen. Aynen.
Şimdi Continental koydun.
Evet.
Peki ikisini kıyaslayacak olursan, çünkü e, bende de Michelin var.
Hı hı.
E, birazdan hani yola da çıkarız. Kısa bir yol testi de yaparız.
Evet, evet.
İkisini kıyaslayacak olursan Ee, diğer üstünde gelen orijinalleri mi, Continental'ler mi?
Abi Continental kesinlikle.
Değil mi?
Şöyle yani Hankook da çok güzel lastik. Ama e, bu biraz da hani aracı çok kullanıyorsanız fark edersiniz bunu. Yol tutuşta vesaire bir tık fark ediyor.
Biraz daha iyileştiriyor, evet.
Aynen. Onun haricinde e, Tesla karbon logoları yine burada mevcut abi.
Hı hı.
E, zaten orijinal jant kapağı var üstünde. Onu ben piyano bilek boyatmıştım.
Ha, sen kendin boyattın.
Aynen. Onu ben kendim boyattım.
Evet.
Onun haricinde iç mekana geçelim.
Evet, iç mekanda da birkaç detayımız var.
E, bu tarafta.
Hemen ona şöyle bu detayı da yakından çekeyim. Burada güzel, hoş bir görüntü olmuş. Koltuklarımız beyaz bu arada.
Evet.
Koltuklara ekstra bir e, şey yaptırdık mı peki?
Koltuğa ekstra hiçbir şey yapmadım abi. Zaten hani araç doksan binde oldu yaklaşık.
Evet.
Hani deformasyon vesaire hani e, aynen temizletme vesaire hiçbir şey yapmadım.
Hiçbir şey yok.
Ona rağmen evet zaten tertemiz.
Sadece normal siliyorsun anladığım kadarıyla. Tabii bir temizliğe ihtiyacı var mı? Evet. Kot lekeleri burada çıkmış.
Var, evet var. Evet.
Ama şöyle e, bakalım hatta aracın içerisinde herhangi bir direksiyona bakalım.
Evet.
Direksiyon detaylarına herhangi bir deformasyon yok.
Evet. Direksiyonu şöyle abi bu yok. Hiçbir deformasyon yok. Ekstra ben buraları yine karbon yaptım.
Evet.
E, karbon görünüm. Buralar aynı şekilde. E, bir de buraya baktığımızda ekstra bunlar var. Aracın iç mekanında.
Şöyle e, trimlerimizi de çekelim. Şöyle kapı detaylarını, burada herhangi bir deformasyon, kırılma, çatlama, patlama herhangi bir şey yok. Çünkü Türkiye'ye geldiği zaman Tesla bayağı bir eleştirildi bildiğiniz gibi.
Evet.
İşte malzeme kalitesi vesaire. Arka koltuklara da baktığımız zaman herhangi bir e, koltuklarda deformasyon e, namına herhangi bir problem olduğunu ben burada görmüyorum. Şu detay güzel olmuş ama bu hoşuma gitti benim.
Evet, ekstra
E, burası evet, yeni gelecek Juniper'larda biliyorsunuz burada bir ekran var arkadaşlar.
evet.
E, bu detay benim hoşuma gitti. Aracın şu şekilde koltuk arka detaylarını da çekelim. Şu kısımları da çekelim şeffaf bir şekilde ki hani doksan bin kilometredeki bir Tesla aldığınız zaman veya bu aracı doksan bin yüz bin kilometreye kadar kullandığınız zaman neler olabilir? Herhangi bir deformasyon var mı içinde, yok mu? Herhangi bir çalışmayan aksamı düğmelerde vesaire falan yok değil mi? Herhangi bir problem hiçbir şekilde yaşamadım.
Hayır hayır hiçbir problem yok abi.
Gerçekten şu an güzel duruyor araç, diri duruyor. Hani doksan bin kilometre der misin, içine bir e, ufaktan bir detay yap deri koltuklara. doksan bin kilometre demezsin yani.
Evet. Ya da temizletsen hani hiçbir problem yok. Şurada dediğin gibi abi hafif şeyler var. O da ben hiç temizletmediğim için.
Evet. Hı hı. Sadece normal siliyorsun.
Ha, aynen. Evet sadece normal siliyorum. Onlardan hiçbir şey yapmıyorum yani.
Hani beyaz e, araç, beyaz koltuklu araç almayı düşünenler için de e, bu bir örnek olsun. doksan bin kilometrede bile öyle çok e, detaylı bir işlem yapmadan herhangi bir problem olmadığını görüyoruz.
Evet. Aynen.
Şimdi evet, önde ufak tefek taş vuruklarımız var tabi.
Evet.
Ben önde alırken sen P P F yaptırmamıştın.
Ben yaptırmadım pişman oldum abi ondan.
Evet. Pişman oldun değil mi?
<laughs> Evet. <laughs>
Ee, sadece en azından çünkü bizim araçlarımızın önü biraz daha yere yakın olduğu için, biraz daha basık olduğu için yapıdan dolayı ön tarafa sadece bir e, ön iki çamurluk Kaput ve tampona yaptığınızı belki tampon yaptırmayabilirsiniz.
Evet.
Sonuçta plastik aksa ama ben alırken yaptırmıştım, farlar dahil.
Yaptırmakta fayda var.
Evet, yaptırmakta fayda var. Burada Onur Bey'in görüşleri de bizim için <laughs> her zaman çok önemli olmuştur. Ee, yine şu kısma sürekli e, şoförün bindiği kısma da baktığımız zaman veya yolcu koltuğuna da şoför koltuğuna da her ikisine de baktığımız zaman herhangi bir koltuklarda derilerinde herhangi bir çatlama vesaire yok. Dediğim gibi e, direksiyon kısmında da herhangi bir deformasyonumuz yok. Bu detaylar da önemli. E, bu beyaz tarafın kirli olduğuna bakmayalım. Bunlar ufak bir detayla e, hallolacak işlemler. Önemli olan bizim için burada herhangi bir kısımda deformasyon vesaire var mı? Aracın bir bozuk yola sokalım bakalım. Hani objektif olmak adına. Bozuk yola bir sokalım. Hem de lastikleri alalı ne kadar oldu senin?
Lastik iki bin üç bin falan oldu abi.
O, ha, evet evet az önce bahsetmiştin.
Aynen.
üç bin kilometre oldu.
Evet.
Lastik hissiyatına da bakalım hem.
Evet.
E, tabii hız vesaire yapmayacağız. Sadece bir bozuk yoldan e, döneceğiz, geleceğiz. Aracın içerisinde herhangi bir trim sesi var mı yok mu? Özellikle sizin için e, bozuk yola aracı sokacağız. Onur Bey'in aracı e, pek bozuk yollar sevmez ama ama biz sokacağız. Değerli takipçilerimiz için sokacağız. Şimdi aracın tüketimine geldiğin zaman seksen altı bin kilometrenin tüketimi, tabii sen biraz değil bayağı agresif kullanıyorsun.
Evet biraz.
yirmi iki kilowatt.
Aynen.
Yani bu da yaklaşık e, üç yüz yetmiş kilometre bandına herhalde geliyor. Peki menzil olarak araçtan memnun musun? Nasıl?
Memnunum abi. Şöyle tabii ki hayır hayır yok yok.
Ya tüh keşke almasaydım ya şu elektrikli araçtan, ya bırakayım kurtulayım dediğin anlar olmadı mı hiç?
Hiç olmadı. Çünkü şöyle her yerde bildiğiniz gibi hani şarj yerleri var.
Evet.
Hani ben buradan genelde Tekirdağ İstanbul arası çok gidiş geliş yapıyorum. Onun haricinde her yerde var. Zaten hani yüzde seksenle ya da yüzde altmışla bile çıktığımda gittiğimde hani zaten illaki bir yere oturduğumda orada bir yerde şarj yeri oluyor. E, D C şarjlar e, her yerde oluyor.
Evet.
O yüzden bir taktığımız zaten yirmi dakikada yarım saatte e, beni hani rahat rahat yüzde seksene falan ulaştırıyor.
Yani senin hayatını burada anladığım kadarıyla olumsuz etkileyecek bir durum söz konusu değil.
E, Değil, değil abi.
Tabii dediğim gibi sen sürekli e, standart modda kullandığın için onun bir şeyi var.
Evet,
Yani e, şarjdan bu yana bile e, otuz kilometre olmuş yirmi dört nokta sekiz ile, yani bayağı kapata kapata geziyorsun.
evet, evet. <laughs> Ya anlık basmalardan dolayı, evet, anlık basmalardan dolayı o etkileyebilir abi bayağı bir.
Ondan dolayı buradan soldan dönebiliriz. Tabii ki trafik kurallarını, evet aynen <laughs> çiğnemeden trafik kurallarını e, gözeterek.
Tabii ki çiğnemeden bunu hani <laughs> evet.
Şimdi ben araçta gerçekten hani e, bir trim sesi duymadım. Duymuyorum ya da. E, böyle ufak tefek şeyler geliyor ama o da böyle amortisörün e, içe almış olduğu ufak darbeler.
Evet.
Zaten bildiğimiz gibi Tesla sert bir e, araç.
Evet.
E, tabii ki Continental lastiklerin de burada etkisi olduğunu düşünüyorum.
Süspansiyon.
Ben de Michelin'le değiştirmiştim.
Hı hı.
Onu da tekrar e, vurguluyorum. E, diğer lastikler sanki e, orijinalleri Hankook'lar sanki yol tutuşu biraz daha zayıf gibi. Yağmurlu havada falan da kullandın. E, onunla peki kıyasladığımız zaman nasıl?
Evet.
Yani hangisi öne çıkıyor sence?
Abi yine Continental öne çıkıyor.
Değil mi?
Evet, yani geçenlerde hani yağmur yağdı, özellikle onu da test etmeye çıkmıştım. Ee, daha e, böyle aracı tutuyor diyebilirim size.
Daha güven veriyor.
Evet, daha çok güven veriyor.
Evet.
Ama Hankook da hani kötü bir lastik değil bugün. Hani o da güzel bir lastik. E, ben de Michelin tercih edecektim bu arada abi. Ama hani buranın yolları biraz bozuk olduğu için Michelin pek uygun, evet uygun olmadığını söylediler.
Evet. Michelin biraz daha yumuşak kalıyor. Evet.
O yüzden Continental tercih ettik. Gayet memnunum.
doksan bin kilometre civarlarında gelen bir Tesla'nın e, en azından bir değerlendirmesini yaptık.
Evet.
Yaşanmışları, e, yaşanmışlıkları size aktarmaya çalıştık. E, sorularınız varsa yine e, direkt e, yorumları zaten e, okuyor Onur Bey kardeşim de kendisi.
Evet evet. Yorumlara yazabilirler.
Aynen, yorumlara merak ettiğiniz e, kısımlar varsa reklam olmasın diye biz hani nereden aldığını söylemedik.
Aynen.
İstersen orada yorumlara direkt sen kendin de yazabilirsin.
Tabii tabii.
Senin son olarak söylemek istediklerin varsa onları alırız. Araç gayet e, diri bir, güzel bir araç kesinlikle.
Evet. Hı hı.
Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin.
Eyvallah, sağ olun.
Juniper gelirse gider diyorsun yani. Ya Juniper gelsin de bir bakalım ya.
Bakacağız abi buna artık. <chuckles> Aynen. Bir gelsin bakalım, hani aradaki fiyat farkı abi bayağı bir fark olacak.
Gerçekten anlattıkları kadar var mı? Aynen. Evet.
Değer mi, değmez mi ona bakmak lazım. Çünkü önemli olan abi tasarruf yani.
Yani zaten memnunsun ama sen ver, gezdiğin için e, vergiyi zaten koymuyor sana.
Aynen. Evet, aynen zaten memnunuz.
Yani hani performansı da kullanıyorsun zaten.
Yok. Aynen.
Bu rakamlarda yani bu beygirlerde bir süper spor arabaya almaya kalksan zaten yıllık bakımı büyük, büyük ihtimal elli altmış bin lira falandır yani.
Aynen öyle abi. Bir de benzin masrafı vesaire.
E tabii canım, onu, onu hiç saymıyoruz bile.
<chuckles> Onları hiç.
Aynen, onu hiç saymıyoruz bile.
<chuckles>
Senin son olarak söylemek istediklerin varsa alalım.
Ee, söylemek istediğim bir şey yok abi. Teşekkür ederim video için yine tekrardan.
Biz teşekkür ederiz vakit ayırdığın için.
Ee, yorumlara dediğim gibi yazsınlar. Ee, hani araçta işte merak ettikleri vesaire. Ama tedirgin olacakları hiçbir şey yok. Yani gönül rahatlığıyla alsınlar diyebilirim.
Peki sana şunu sorayım son olarak da. O geldi aklıma. Sor, e, sorarım diyordum soruyu.
Hı hı.
Aracı yüzde yüz e, şarj ettiğin zaman e, menzil kaç kilometre gösteriyor?
Evet.
Hiç baktın mı?
Abi hiç bakmadım son zamanlarda.
Onu
Yani şöyle bir on, yirmi bin kilometre önce falan bakmıştım. O da yine beş yüz elli beş yüz altmış civarı gösteriyordu.
beş yüz elli göstermez oğlum.
Menzil. Gösteriyordu abi.
dört yüz elli olmasın?
Yok, beş yüz elli. Ama hani göster diyor, o kadar gitmez tabii.
Ha, göster diyor.
Evet. O kadar gidemem.
İlk, ilk etapta ama beş yüz yirmi küsür gösteriyordu ya sıfırken.
Abi bana o, o şekilde gösterdi vallahi.
Hay Allah.
Ben mi acaba yanlış gördüm diye hatırlamıyorum ama.
Senin arabada ekstra bir şey mi var yoksa?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
<laughs> O zaman şöyle yapalım.
Ama aracın gittiği abi şöyle söyleyeyim sana. Ben on bin kilometre önce yaklaşık test ettim.
Evet.
Hani İstanbul'a gidip geleyim diye bir yüz on yüz yirmi, hani yüz yirmi hiç geçmedim. yüz on yüz yirmi arası gittim sürekli. Ee, O da kaç kilometre gittim? Buradan iki yüz kilometre diyebiliriz abi, git gel.
Git gel.
Aynen. Şarjım da ne kadar gitti? yüzde altmış gitti. Yüzde hatta hani elli yedi falan diyebilirim.
Evet. Hı hı. Yani ortalama dört yüz kilometreyi çok rahat geçiyor yüz yirmili yüz otuzlu hızlarla. Onu ben de testini yapmıştım.
Aynen. Aynen.
O zaman senden şunu rica edelim. Aracı ee, işte artık bugün mü yaparsın, yarın mı yaparsın? Zaten ee, birkaç gün içinde editlemesi vesaire olur.
Hı hı. Evet.
yüzde yüze getirdiğin zaman bize menzili ne kadar gösteriyor onu bir aynen, aynen yorum olarak yazarsın.
Tamam. Onun da ben bilgisini veririm abi. Tamam. Yaptığımda ben onu da yorum olarak yazarım.
Tamam.
Ya da sana söylerim, eklersin abi.
O zaman olur aynen. Ee, yorumu başa ben tuttururum. O zaman değerli destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet.
Bu tip e, inceleme videolarımız, e, kullanım bazlı deneyim videolarımızın devamı gelecek inşallah farklı araçlarla da. Çünkü burada araçları sıfır alırken her şey güllük gülistanlık, hiçbir problem yok.
Aynen öyle.
Ama seksen doksan bin, yüz bin kilometreyle geldiği zaman bu araçlarda ne gibi problem oluyor? Onların biz daha çok e, izleyicilerimize aktarmaya çalışıyoruz. E, izlediğiniz için teşekkür eder. Destek için kanala abone olmayı da unutmayalım değil mi Onur?
Unutmayalım.
Aynen.
Hatta isterseniz bekleyelim abi on saniye. Abone olsunlar.
Bekliyoruz. Donduk.
<laughs> Donduk.
Tamam, oldular.
<laughs> Tamam.
Bizim ama
Beğenmeyi de like atmayı da unutmayın. Yorumda bekliyoruz.
aynen. Değerli desteklerin için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.